Şehir T V'den herkese merhabalar efendim. Bugün de güzel bir günde sizlerle birlikte beraberiz. Evet, bugünkü konuğum Evteks Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı, Teknik Tekstil Tasarımcısı Doktor İsa Dal bizlerle beraber. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Bizleri kırmadınız. Stüdyomuza misafir olarak geldiniz. Hoş geldiniz.
Büyük keyifle.
Evet, bizler sizleri tanıyoruz ama Şehir T V izleyenlerimiz için kendinizden biraz bahseder misiniz? Doktor İsa Dal kimdir?
Ee, ben e, bin dokuz yüz altmış dokuz yılında e, Almanya'da doğdum. Sonra genç yaşlarda on altı yaşımda Türkiye'ye geldikten sonra buradaki eğitimine, tahsilime devam ettim. Ee, mezuniyetim, İstanbul'daki mezuniyetimin ardından e, farklı sektörlerde çalışma fırsatım oldu. E, ancak iki bin, e, bin dokuz yüz doksan dört yılı itibariyle tekstile başladım. E, tekstil serüveniyle beraber de akademik yönümü e, o doğrultuda ilerlettim. Yüksek lisans ve doktoramı e, sanat yeterlik e, oluyor şeyde, bizim alanımızda. E, doktoramı tamamladım. Ve e, e, doksan sekiz yılında kurmuş olduğum Evteks Tekstil firmasında şu anda halihazırda faaliyetlerimize devam ediyoruz. Bunun yanı sıra farklı iştiraklerim oldu. Matbaacılık alanında yatırım oldu.
Ne kadar güzel.
Seracılık, seracılık alanında yatırımımız oldu. Ondan daha sonra e, çıktık. E, daha çok teknik tekstile yönelmek amacıyla e, işimi biraz konsolide ettim. E, ş- alanımda e, şu anda Türkiye'de muhtemelen tekim. Yani teknik tekstil anlamında yoğunlaşmış ve aynı zamanda doktora sahibi olup ve e, üretim yapan e, Türkiye'deki e, tek kişiyim. E, Denizliyim, e, Çamelliyim.
Ne kadar Çameli.
Evet, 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 evet.
Güzel bir yer. Evet, geçenlerde orada bulunmuştum. Buradan da Çameli Belediye Başkanımıza saygılar gönderelim.
Cengiz Başkanımızı çok severiz.
Evet, çok güzel bir yerdir. Evet, çok güzel bir yer. Ben ilk defa gördüm ama evet, ben çok merak ettim ee, İsa Bey, müsaadeniz olursa sormak istiyorum.
Evet, evet.
Şimdi tekstil tasarımcı az çok kafada bir şey belirlenebiliyor ama teknik tasarımcısı ne demek? Bunu bir açıklayabilir miyiz? Teknik tekstil tasarımcısı.
Şimdi tekstil tasarımcıları, tekstil tasarımcısı deyince akla tabii ki kumaş tasarımı ve e, aynı zamanda e, moda tasarımı gelir. Tek, e, tekstil ve moda tasarımı olarak geçer zaten e, literatürde ve aynı zamanda üniversite akademik bölümleri tekstil moda tasarım olarak e, geçer, e, lisans bölümleri. E, benim alanım e, daha çok inovasyon ağırlıklı, e, doktora tezim de o doğrultudaydı. E, inovasyon ağırlıklı yani nedir? E, alışagelmiş olduğunuz e, kıyafet, mağazalarda vesaire alabileceğiniz yatak, çarşaf, nevresim, havlu, bornoz e, dışında sizin günlük bazı sorunlarınızı çözümleyebilecek ürünlerin e, tasarımı. Benim alanım bu. Yani mesela şu anda bir iklim değişikliği söz konusu. Herkes bu iklim değişimi, yeşil mutabakat, Avrupa Birliği'nin vesaire bunları konuşuyor. Ee, biz bunlar için e, geliştirmiş olduğumuz çözüm var. Yaklaşık ben sekiz yıldır e, üzerinde çalıştığım e, nem kontrolü ve ısı kontrolü. E, nem ve ısıyı kontrol edebileceğiniz kumaşlar ve giysiler tasarlamak. Benim alanım mesela örnek olarak bu. Ya da teknik anlamda e, mesela Türkiye'nin en zengin minerali bor minerali.
Evet.
Boru tekstille birleştirmeyi başardık. E, bundan dolayı da iki bin on yedi yılında e, Türkiye'nin en inovatif KOBİ'si seçildik. Cumhurbaşkanımızdan almıştım o zaman ödülümüzü.
Hı hı.
E, mesela burada bu da bir inovasyon, bu da bir teknik tekstil. Çünkü bunları bir araya getirip birleşi, birleşeni oluşturmak ciddi bir arge gerektiriyor. Onun dışında e, iki bin on iki yılında başlatmış olduğumuz TÜBİTAK projesi vardı. Bununla da iki bin on altı yılında ihracatın gizli şampiyonu ödülünü aldık Türkiye'de. E, bu da nedir? E, hastaların, yatalak hastaların e, uzun süre yatmaları sonucu ya da engelli hastalarımızın e, genç ya da yaşlı fark etmeksizin e, bası yaraları oluşuyor vücudunda. Isı ve nem kontrolü üzerine e, yapmış olduğumuz araştırmaların sonucu geliştirdiğimiz özel bir e, çarşaf var. Bu çarşaf e, bu yaraların oluşumunu, gelişimini engelliyor. E, şu anda bunların, bu bahsetmiş olduklarım tamamı e, bizim e, teknik tekstil olarak ya da inovatif tekstiller olarak geçiyor. E, ve bu alanda da şu anda e, Türkiye'de en hızlı gelişen e, ve en çok fazla çözüm getiren e, firma konumundayız. E, benim de tabii ki bu akademik çalışmalarım aynı zamanda devam ediyor. E, diğer taraftan onları da bir yerde bırakmadık.
Hı hı.
E, bunlar da aynı zamanda e, teze dönüşmüş e, ve aynı zamanda tabii bu akademik, e, bilimsel anlamda doğrulanmış konular. Biz bunları ticarileştirdik. Avrupa'da, Amerika'da birçok ülkede satışını gerçekleştiriyoruz. Hatta bu borla birleşmiş, birleştirmiş olduğumuz ürünümüz, ürünlerimiz, geliştirdiğimiz ürünler de yurt dışında, Orta Doğu'da, Amerika'da satışı gerçekleşiyor. Bununla son üç yıldan beri bunu biz ilk kez burada Şehir Gazetesi televizyonda açıklıyorum. Akkuyu Nükleer Santrali'nde koruyucu giysi olarak kullanılıyor. Şu anda üç yıldır kullanılıyor.
Koruyucu giysi olarak. Evet.
Evet. Akkuyu Nükleer Santrali'ndeki e, ultraviyole koruma e, ve aynı zamanda e, elektromanyetik kalkanlama da gerçekleştirdiği için bor katkılı e, Giysilerimiz e, koruyucu anlamda iş güvenlik e, uzmanları tarafından orada kullanılmakta.
Valla evet, e, alanınızda tekmişsiniz. Sizi tebrik <laughs> ederim.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
E, yani tabii ben e, sizi de şahsen tanıdığım için evet e, mesleğinizi e, yapmış olduğunuz şeyleri biliyorum, projelerinizi biliyorum ama tabii izleyenlerimiz için hani özellikle istemiştim teknik tekstil tasarımcısının açıklamasını yapalım diye. Ben de bu kadarını bilmiyordum. Ben de öğrenmiş oldum. Çok teşekkür ederim. Peki e, İsa Bey, ev tekstil, Evteks Tekstil olarak siz uzun yıllardır teknik tekstil alanında zaten yenilikçi kumaşlar geliştiriyorsunuz. Bunu zaten kendiniz de belirtmiştiniz. Ar-Ge merkezinde şu anda e, üzerinde çalıştığınız en dikkat çekici yenilik nedir ve sizi sektörde farklılaştıran yönler nelerdir? Birazcık açıklayabilir miyiz?
Evet, bizim e, makine parkurumuz şu anda Denizli'de, yani Türkiye'de e, bulunan bir makine parkuru değil. Bunu özel olarak bizim geliştirdiğimiz ve bize özel dizayn edilmiş makineler üretildi e, yurt dışında. E, bu makinelerle biz üretime girdik. Bu sayede e, üç boyutlu e, örme, dikişsiz üç boyutlu örgü yapabiliyoruz. E, bu dikişsiz üç boyutlu örgü yöntemi bize e, çok önemli şeyler kazandırdı. E, dünyaya yeni bazı teknikler geliştirdik. Yani bu çok basit ürünler de var bunun içerisinde. Bebek oyun matı, bebek aksesuarı, bebek alt değiştirme matı gibi e, tamamen dikişsiz üç boyutlu e, yüzeyler ve aynı zamanda işte puset, puset örtüleri gibi bebekler için e, terletmeyen ürünler gerçek e, ürettik. Yani hem terletmiyor hem kullanışı çok fonksiyonel ve e, bir yenilik sunuyor dünyada. E, dünyada diyorum çünkü biz e, kendi markamızı dünyada da satış yapıyoruz. Yani Amerika'da, Avrupa'da şirketlerimizle satış yapıyoruz.
Evet. Birçok yurt dışında evet.
E, ve yani bunun sonucunda burada geliştirdiğimiz makine parkuru e, net bir şekilde ayrılıyor. Daha da e, ileri giden bazı şeylerimiz var. E, mesela emniyet e, mensupları, e, savunma sanayi için e, yapmış olduğumuz bazı çalışmalar var. Bu Ar-Ge'lerimiz şu anda tamamlandı. E, ticarileştirmeyi bekliyor. Bununla ilgili de e, biraz daha zamana ihtiyacımız olacak. E, kaynaklar çok önemli burada. E, çünkü biz tamamen bunları öz sermayemizle gerçekleştirdik bugüne dek.
Hı hı.
E, tabii ki destek, devlet desteği burada çok çok önemli, devreye girecek. E, önümüzdeki dönemlerde sağlanacak olan desteklerle e, onu da ticarileştirerek Türkiye'de bir ilki gerçekleştirmek istiyoruz.
Anladım. Peki devlet desteği diyorsunuz. Devlet desteği projeye göre belli bir kısım olarak mı e, devlet desteği sunuyor? Yoksa e, çok beğendim bunu deyip hepsini de üstlenebiliyor mu devlet?
Yani şöyle tabii proje proje bazında destek veriyor. E, farklı destek mekanizmaları var. Bilim Sanayi Teknoloji Bakanlığı altında olan e, TÜBİTAK gibi bazı destekler var.
Hı hı.
E, KOSGEB'in destekleri var, Ar-Ge inovasyon destekleri. Biz bunlardan zaman zaman e, yararlandık. Bununla beraber almış olduğumuz çok özel ekipmanlar var. Testleri ve görüntülemeyi sağladığımız. Ancak tabii ki e, bugünün ekonomi şartlarında e, bu destekler e, devam edemiyor maalesef ve biz de e, bundan dolayı biraz öz kaynakta e, zorlanıyoruz. E, o bundan dolayı bekliyoruz açıkçası.
Evet, bunu bilerek sormuştum. Bekleme aşamasında yani.
Bekleme aşamasındayız. Evet.
İnşallah onlar da bir gün tamamıyla hizmete sunulur.
İnşallah. Evet.
Evet. Peki e, son yıllarda enerji, ham madde ve işçilik maliyetleri ciddi biçimde arttı. Bunu zaten şimdi söylemiştiniz. Bu artış üretim süreçlerinizi ve fiyatlandırma politikalarınızı nasıl etkiliyor?
E, tabii çok ciddi bir etkisi var. E, Türkiye'de uygulanmaya başlanan ekonomi politikalarla beraber e, Cumhurbaşkanımızın ondan önceki e, vizyonuyla e, sonraki geliştiren uygulamalar biraz e, temelinde çatışıyor. E, ve biz de biraz da beklenmediğimiz yerden yakalandık açıkçası. Çünkü e, bu en son yapmış olduğumuz üç boyutlu örme sisteminin yatırımını biz iki bin yirmi iki sonunda yaptık. Ardından da e, iki bin yirmi üç yılının ilk altı ayı gibi. Ardından da tabii ki bir e, hükümette bir değişim, Mehmet Şimşek politikaları devreye girince açıkçası üretimin e, bir şeyi kalmadı, e, gücü kalmadı.
Hı hı.
Üretim çok zorlaşmaya başladı. Bunun temel sebeplerinden birisi tabii girdi maliyetlerin ciddi olarak artmış olması. Yani biz sadece Türk lirası bazında değil, dolar bazında da ciddi bir enflasyon yaşadık. Yani bunu zaten dışarıya gittiğimizde turizmciler vesaire geldiklerinde anlatıyorlardır. Yani daha önce iki bin yirmi bir yılında, iki bin yirmi iki yılında turistin gelip burada iki dolara yediği döner ekmek bugün on dolar.
Evet.
Bakın dolar bazında e, bizim işçilik olarak ödemiş olduğumuz işte asgari ücretler beş, beş on bin seviyesindeyken şu anda beş, pardon, altı, altı yedi bin dolar, T L seviyesindeyken bugün e, yirmi iki bin T L. Bu e, döviz bazında bir enflasyonu ifade ediyor. Türk lirası tabii ki enflasyonu var. Türk lirasının geri geldiği noktadan herhangi bir şey bu konuda bir serzenişimiz yok. Asgari ücretin de olması gerektiğinin de altında olduğuna inanıyoruz. Ama dolar bazında baktığınız zaman işçilik giderlerimiz bizim e, neredeyse iki kat arttı. Aradaki makas yani e, döviz artışı yüzde yüz e, ama enflasyon, döviz enflasyon artışı yüzde iki yüz elli yedi. Arada yüzde yüz elli fark var ki bu da iç üretim sektörü, sadece tekstil demiyorum, e, mermer, işçilik olan bütün üretim sektörlerini çok ciddi anlamda etkiliyor.
Bayağı bir yüksek.
Burada tekstilin ön planda konuşulmasının sebebi en istihdam yoğundur.
Evet.
E, küçülmeyle beraber çok fazla tabii işten çıkarmalar olduğu için öne çıkıyor. Ancak diğer üretim sektörlerinde bakmak lazım. Orada da ciddi sıkıntı var. İhracat noktasında özellikle mesela otomotivde de olduğunu çok iyi biliyoruz. Yani e, çünkü çok pahalı olduk. Artık Türkiye çok çok pahalı bir ülke. Turist için de öyle, e, üretim açısından da öyle.
Anladım. Peki e, Türkiye genelinde tekstil ihracatında bir düşüş trendi gözleniyor. Bunu zaten şimdiki konuşmalarınızda e, anlatmış olduğunuzu ifade ettiniz.
Sizce bu düşüşün temel sebepleri hani nelerdir? E, global pazarda Türk tekstilinin rekabet gücü nasıl arttırılabilir? Nasıl korunabilir?
Şimdi en temel sebep e, tabii ki yurt dışındaki talebin de azalıyor olması ama tabii ihracat rakamlarımıza baktığımız zaman bunları çok fazla ifa- e, gö- göremiyoruz. E, ancak tabii ki pandemi döneminde iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılında zirve yapmış olan ihracatımızda e, net bir düşüş var. Tekstil ihracatında özellikle net bir düşüş var. E, burada tabii kaymaların temel sebebi de e, bizim rakip ülkelerimizin e, fiyat anlamında bizden çok e, açık ara e, daha uygun olmalarından kaynaklanıyor. E, Çin çok pahalanmasına rağmen e, baktığınızda işte diğer rakip ülkeler bizim için Pakistan, Hindistan, Bangladeş e, ya da hatta Portekiz bunların arasında. Portekiz bile bizden daha ucuz olabiliyor şu anda birçok üründe. E, bu da e, firmalar üzerinde tabii ciro, ciro ciddi anlamda düşürdü. Nedir? Yani cironuz e, e, yüzde otuz, yüzde elli seviyelerine düşerse ki şu anda gördüğümüz firmalarda o, e, borçluluk oranı otomatikman artmış oluyor. Yani borcunuz aynı ama cironuz düştüğü için e, borçluluk oranınız e, şeye oranla artıyor. E, bu da tabii çok büyük handikaplar getiriyor. Finansa erişim zorlukları getiriyor. Maliyet artışınızdan dolayı karlılık sorununuz var. E, bir de onun üzerine dünyadaki talep de azalınca e, zaten ihracatın düşmesi, gerçek anlamda düşmesi çok doğal.
Evet. Peki İsa Bey, Evteks olarak e, çevre dostu üretim konusunda e, hangi adımları atıyorsunuz? Yani sürdürülebilirlik bir tekstil artık bir tercih değil de bir zorunluluk haline geldi diyebilir miyiz?
Evet. Kesinlikle, yani biz bunun için sekiz yıl önce, sekiz on yıl önce sürdürülebilirlikle alakalı çalışmalarımıza başlamıştık. Şu anda e, firmamız Evteks e, sertifikasyon açısından e, Denizli demiyorum, Türkiye'deki sayılı kuruluşlardan birisi. En üst seviyede e, denetime sahibiz, denetim sonuçlarına sahibiz. E, A sınıfı dediğimiz e, Türkiye'de e, belki işletmeler içerisinde yüzde birin altında olan bir e, denetim e, mekanizması içindeyiz. E, sürdürülebilirlik anlamında bunlar çok önemli sertifikasyonlar. Sizin burada yapmış olduğunuz üretimin etik olduğunu, çevreci olduğunu belgeliyorsunuz. Bizim hedefimiz zaten e, Birleşmiş Milletler'in on yedi kalkınma maddesini adapte ederek firmamıza bunun e, eğitimleri ve e, güncel eğitimlerini sağlamak. E, onun dışındaki e, sertifikasyonlarımız da e, uluslararası seviyelerde zaten e, müşterilerimizin zorunlu kıldığı bir sertifikasyon sistemi. iki bin otuz yılında da Avrupa Birliği Yeşil Mutabakat'a da o anlamda hazırız. Çevre e, iki bin on sekiz yılında almış olduğumuz çok önemli bir ödül var bizim. İstanbul Sanayi Odası Çevre Ödülleri.
Hı hı.
Burada e, Türkiye'de, Anadolu'da e, bu tekstil alanında ilk kez verilen bir ödül. Onu biz alma şansına sahip olduk. O da e, çevreyi en az şekilde kirletecek e, özel boya işlemleri ve e, apre işlemleriyle ilgili e, yapmış olduğumuz çalışma. E, Bunun içinde de bor da var. E, Borun da çevre e, seviyesinde çevreye e, alt, bazı kimyasallar alternatif olabilecek bir takım etken eleman, etken maddeleri var. E, Bunları değerlendirerek İstanbul Sanayi Çevre Ödülü'ne sahip oldu.
Anladım. Vallahi tebrik ederim <laughs> Sayın İsa Bey. Peki e, teknik tekstil kavramı son yıllarda daha çok konuşulmaya başlandı. Bu alanda gelecekte hangi uygulama alanları ön planda çıkmasını bekliyorsunuz? Hangi adımlar atılır?
Şimdi şöyle, Avrupa Birliği ülkeleri, özellikle bunun merkezinde Almanya, tekstili bıraktıklarında yaklaşık olarak iki buçuk iki milyar euro civarında bir üretim ve ihracatları vardı. Tekstili bıraktılar. Teknik tekstile geçtiklerinde bu on milyara çıktı. İstihdam onda birine düştü. Ancak bu Türkiye bu dönüşüme açıkçası biraz geç kaldı. Çünkü bu anlamda bizi bazı ülkeler solladılar. Yani bu en temelde Çin'dir, Tayvan, Vietnam ve tek tekstillerin yapılabildiği diğer başka farklı ülkeler de var hazır giyim anlamında da.
Evet.
Ama Avrupa Birliği, Avrupa şu anda bu konuda lider, teknik tekstiller anlamında. Türkiye'nin buna geçiş sağlaması için ben DETKİS Başkanlığı dönemimde de burada birçok faaliyet gerçekleştirdim. Bilinçlendirme, bu anlamda teknik tekstillere geçiş anlamında yapılabilecek olan çalışmalar. E, bu anlamda da e, Denizli Ticaret Odası e, Başkanımız Uğur Erdoğan'ın vizyonu ve desteğiyle e, orada gerçekleştirilen bir proje oldu. Bu bizim yapmış olduğumuz çalışmaların artık bir yerde tekamülü gibi oldu. E, orada e, organize sanayide kullanılan Teknik Tekstil Mükemmellik Merkezi var. Tekstil Mükemmeliyet Merkezi. Burada da e, teknik tekstil çalışmaları yapılıyor. Aslında tabii şu anda e, tekstilcinin sorunları çok daha farklı seviyelerde. Ancak yine de bir tarafa sorunları bir kenara bırakıp o merkezde e, ticaret odasıyla işbirliği yaparak e, bunu, bu alanda e, kendini geliştirebilmek firmaların. Çok ciddi imkanlar var. Türkiye'de birçok e, yerde imkan olmayan imkanlar var. E, firmalarımızın oraya teveccüh etmesi lazım.
Anladım. Peki son olarak İsa Bey, e, tekstil sektörü nitelikli iş gücü bulmakta zorlanıyor. Gençleri bu sektöre e, çekmek için ne gibi çalışmalar yapılmalı? Hani teknik tekstil alanında yetişmiş insan gücünün e, eksikliği size nasıl yansıyor?
E, bunu tabii ki şu anki koşullardan eğer arındırılacak, o arındıracak olursak, şu anki ekonomik koşullar, çünkü bunlar geçici. Yani her dönem belli bir yer dalgalanma yaşar, sinüs eğrisi gibi.
Personel istihdam sorunu her zaman için vardı tekstil sektöründe. İş emek yoğun yerde her zaman vardır. Özellikle tabii bu E Y T e, konusu bizi e, ciddi bir iş kaybına sebebiyet verdi. E Y T'li olan çalışanlar da tekrar e, çalışma konusunda çok sıcak bakmıyorlar. E, Kadınlar daha çok evde. Çünkü bizim kadın istihdamı ağırlıklı olan bir sektörüz.
Evet.
E, Erkekler bir yerde bir tekrar e, çalışmaya devam ediyor. Çalışma hayatına katılıyorlar ama çalışma hayatından çok ciddi koptu. Ee, yeni neslin tekstile olan bakışı da e, e, tabii ki eğitim olmadan e, alternatif bir iş kolu olarak e, girmeleri e, çok cazip olmayabilir. Çünkü çok farklı iş kolları var. Gelişti Türkiye'de. Hizmet sektörü çok gelişti.
Evet.
Ama e, meslek liseleri yine hala çok çok değerli. Meslek lisesinden mesela bizim e, bir arkadaşımız var iş yerimizde çalışan. E, henüz on sekiz yaşında. Geçen yıl meslek lisesinden mezun oldu. Yaptığı işte şu anda e, bizde e, bir başlayan işi yeni başlayan bir mühendis seviyesinde para kazanç sağlıyor, alıyor. Yani bunun da temel sebebi artık işi bilen ve sahaya hızlı bir şekilde adapte olan e, gençlerin gelmesi. Bu da mesleki eğitimin gerçekten çok önemini anlatıyor. Artık e, üniversite mezunu olmak e, sizi eskiden bizim zamanımızda üniversite mezunu olmak sizi öne çıkartıyordu ama artık onun bir anlamı kalmadı.
Evet. Kalmadı.
Yani çünkü herkes artık üniversite mezunu. Herkes üniversite mezunu olduğu için herkes masa başında işler, iş peşinde. Ee, ve mesleki eğitim yapan, almış olan kişiler, el becerisi ve mesleki bilgisi olan kişiler dolayısıyla bunların çok daha üzerine geçiyor. Rekabet alanı daha az ve çok daha iyi para kazanıyor açıkça söylemek gerekirse.
Bayağı iyiymiş.
Evet.
Ee, evet, çok teşekkür ederim İsa Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun davetiniz için.
Stüdyomuza, programımıza konuk olduğunuz için ne demek. Evet efendim, bugünkü konuğumuz Evteks Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı, Teknik Tekstil Tasarımcısı Doktor İsa Dal bizlerle beraberdi. Kendilerine tekrardan çok teşekkür ederiz. Kendileri kendi alanında ve iş alanında değerli bilgilerini bizlerle paylaştılar. Evet efendim, bir dahaki programda görüşmek üzere. Şehir T V'de kalın, hoşça kalın efendim.